Zaten peygamberin hayatı yoğun bir ibadetten ibaret. Teheccüd namazları, ondan sonra nafile ibadetleri, Kur'an-ı Kerim, vahiy, devlet işleri yoğun bir peygamber. Ama Ramazan'ın son on gününde farklı bir peygamber fotoğrafı görüyoruz. Artık tamamıyla kendisini izole etmiş. Bugün bu kelimeye daha aşinayız. Hazreti Peygamber'i anlamayı daha yakınlaştık. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, sizlerle birlikte bir Ramazan boyunca Sümbül Efendi Camii'nin dünden bugüne gelişini beraber tefekkür etmeye, tarihçi edasıyla haddim olmayarak bunları anlatma noktasını değil, ecdat olaylara nasıl baktı, olaya nasıl mana yükledi, hangi noktada bize bunları emanet etti, onları beraber tefekkür etmeye, konuşmaya çalıştık. Nasip olursa bu bölümde sizlerle birlikte Ramazan-ı Şerif'in son on gününe girmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu artık cehennemden azad olma, günahlardan arınma günlerinin içerisindeyiz. Yani yoğun bir ibadet iklimine girdik. Tabi olduğumuz rehberimiz, mihmandarımız, şefaatçimiz olan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatındaki Ramazan'a baktığımızda ve incelediğimizde son on günü elini eteğini dünyadan ve dünyanın bütün meşgalelerinden çeken bir peygamberi görüyoruz. Yani kendisini itikafa çekilmiş, tefekkür içerisinde olan bir peygamber. Zaten peygamberin hayatı yoğun bir ibadetten ibaret. Teheccüd namazları, ondan sonra nafile ibadetleri, Kur'an-ı Kerim, vahiy, devlet işleri yoğun bir peygamber. Ama Ramazan'ın son on gününde farklı bir peygamber fotoğrafı görüyoruz. Artık tamamıyla kendisini izole etmiş. Bugün bu kelimeye daha aşinayız. Hazreti Peygamber'i anlamayı daha yakınlaştık. İzole ne demek? Kendimizi hastalıktan, sosyal çevreden, sosyal hayatımızdan kendi alanımıza, karantinaya almak. İşte Hazreti Peygamber son on günde tabiri caizse bugünkü ifadesiyle karantinaya girer. Dini kavram olarak artık aşina olalım.
İtikafa niyet eder. Nerede girer? Caminin bir köşesinde. İşte burada olduğu gibi önünde duruyoruz. Caminin bir tefekkür odası vardır. İtikaf odaları vardır. O büyük gönül insanları, Sümbül Efendi Hazretleri ve onun meslektaşları o büyüklüğe, yüceliğe işte bu makamdan ulaşmışlardır. Tefekkür etmişlerdir ve buradan ötelere yücelmişler ve yükselmişler. Rabbim onların izini takip etme noktasında bizleri muvaffak eylesin. Kıymetli dostlar, geçen programımızda ifade etmiştik. Dedik bu programda içerisinde bulunduğumuz böylesine muhteşem ve mübarek bir mabedi beraber tefekkür edeceğiz. Ama bu bölümde daha çok Osmanlı döneminde ecdadımız burayı çevresiyle, içerisindeki özellikleriyle bir halveti tekke cami olarak inşa etmiş. Bir paşa camisi değil. Devlet ricalinin yapmış olduğumuz, yani bir Fatih Camii'ne girdiğinizde ayrı bir ihtişam vardır. Yavuz Sultan Selim Camii'nde bir mütevazilik görürsünüz. Edirne Selimiye Sultanahmet Camii'nde bir ihtişam ve temsiliyeti müşahede edersiniz. Burada mütebessim ve daha mütevazi bir tekke camisini burada inşa etmiş ecdadımız. Dolayısıyla tekke camileriyle paşa camilerini temsiliyet noktasında ayırt eden en büyük özelliği nedir hocam diye sorarsanız buyurun. İşte burada tekke camisinin en büyük özelliği minberinin ahşap oluşu. Şu minberdeki şu zarafete bakar mısınız? Her bir, her bir ahşabı tahtaya tabiri caizse imanını işlemiş. İmanındaki güzellik, hani ihsanı hep işleriz ya, ihsan nedir? İhsan, sen Allah'ı görmesen de her anına, her dakikana Allah'ın seni gördüğünü, müşahede ettiğine inandığın, işte bununla birlikte işini, sanatını icra etmene ihsan şuuru diyoruz. İşte ihsan şuurunun, hocam ihsan şuuru ahşaba nasıl yansır? Burada görüyoruz. Bunu tefekkür ettiğimizde bunu yapan usta demek ki Allah'ın kendisini gördüğünü, Allah'a olan güveni, teslimiyetin büyüklüğünün azametini bu ahşaba baktığımızda, işte demire baktığımızda bunun farklı bir yönünü görüyoruz. Taşa baktığımızda ecdadımız o imanındaki güzelliğini muhteşemliğini, büyüklüğünü, yüceliğini taşa işlemiş. Bu manayla taşa baktığımızda, ahşaba baktığımızda farklı bir iman noktasına bizi taşır. Kıymetli dostlar, özellikle şunu ifade etmek istiyorum. İçerisinde bulunduğumuz mabet bir tekke camisi. Burada zikirler olurmuş, dervişan ders görülmüş, minberi ahşap, paşa camilerinde bu minber mermerden olur, taştan olur. O devletin yüceliğini, siyasetin güçlülüğünü gösterir. Burada tekke camiinde mütevazilik hakim. Ahşap onu gösterir. Burada hünkâr mahfili var. Diğer Ebu'l Vefa tekkesinde, Şeyh Şaban-ı Veli Camii'nde hünkâr mahfilini göremezsiniz. Burada hünkâr mahfili var. Çünkü devlet ricali buraya büyük teveccüh gösterir. Yavuz Sultan Selimler, Kanuniler ve diğer büyük devlet ricalinin paşaları vesaire, sadrazamları bu cemiyete gelir. Burada ele ele bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin, kalplerin titremesi, mutmain olması, tatmin olması sadece Allah'ın zikriyle mümkündür. Ayetinin teskin oldukları, bunu yaşadıkları bir meclistir. Aşk meclisidir burası. Buna en büyük bundan dönemin padişahları, dönemin devlet ricali buraya teveccüh gösterir. İnsanlar rahatsız olmasınlar. Burada bir nezaket var kıymetli dostlar. Onlara rahatsızlık verilmesin ve burada yöneten, zikri yöneten insanlar gösterişe girmesin diye hünkâr mahfilini burada inşa etmişler. Devlet ricali geldiği zaman burada zikre katılır ve burada bulunurlar. Kıymetli dostlar, bir hususu belirtip nasip olursa bu camiye ismini vermiş o büyük gönül insanını manevi huzuruna beraber giderek onun gerçek ismi nedir ve gerçekten Sümbül ismini nereden almıştır? Onu zikretmeden önce şunu özellikle dikkatinize arz etmek istiyorum. Burası bir tekke camisi. Tekke camisinin en büyük özelliği dönemin çevresinde bulunan insanların buraya gelip burada dersamlık gördükleri, tefekkür ettikleri bir mabet, bir, bir, bir merkez. Buralarda insanlar gelip iltisap etmek isterler. Üniversite mezunu, lise mezunu, sanatkarı, her kesimden insanlar buraya gelerek burada o büyük gönül insanlarının dergahından istifade etmek isterler. Bir gün Buraya gelip istifade etmek isteyen üniversite mezunu veya günümüzde en fazla zikredilen Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul'u fethedip surları yıkıp işte o yüce müjdeye nail olduktan sonra Ebu'l Vefa Hazretleri'nin tekkesine neden kabul edilmeyişini bugün büyük insanlar bilimsel olarak bunu açıklıyorlar. İki yönü var. Bir, tasavvufun o yüceliğine gönlünü kalbini daldırıp büyük Osmanlı, Osmanlı Devleti'ni böyle büyük bir padişahtan mahrum bırakmamak için. İkincisi, ikincisi o büyük insanın tekkeye iltisap edeceği behresi diploma notu tutmuyordu. Nasıl? Fatih altı yabancı dil bilen ve bu yabancı dilde hakim olan, şiir yazan bir padişahın diploma notu bir tekkeye iltisap etmesine yeterli değildi. Doğru. Çünkü dönemin İstanbul'un ilk kurulan tekkesi Ebu'l Vefa tekkesinde ilk yazılan ilmi makale uzay bilimi makalesidir. Uzay bilimi makalesi o dönemde yazılmış ilk makale, bilimsel makalelerden bir tanesi. Tekkelerin, zaviyelerin bugün bizim anladığımız noktada olmadığının en büyük göstergesidir bu. Fatih'in iltisap edecek bir behresinin, donanımının yetmediği bir tekke. Peki kıymetli dostlar, Lozan'da ve daha sonrasında neden eğer bizim anladığımız şekliyle bir tekke zaviye anlayışı olsaydı, yani etliye sütlüye karışmayan, insanların iltisap edip hep zikir çektikleri bir insan topluluğunun sadece bulunduğu tekkeler neden Lozan'da ikinci madde olarak gündeme girdi? Bir, bu ümmetin başı koparılacak, halifesi kaldırılacak. İkincisi, tekke zaviyelerin kapatılması. Demek ki toplumları mayalayan, toplumlara yön gösteren, bilinçlenmesi ve şuurlanması noktasında önemli bir mihenk taşıydı. Noktaydı ki tekke zaviyelerin kapatılması ikinci maddede yerini alıyordu. Kıymetli dostlar, bizim bildiğimiz veya bize anlatılan, anlatıldığı gibi tekke zaviyelerin toplum üzerindeki etkisi veya oraya iltisap eden insanların behresi, donanımı hiç de bize anlatıldığı gibi değil. Dönem, o dönem ki o zaman tekke zaviyelerin kapatılmasıyla ancak bu şahlanışın önüne geçilmiş olur. Şimdi o büyük gönül insanı Sümbül Efendi Hazretlerini Beraber hem selam verelim hem de yakinen tanıma fırsatını yakalamış olalım. Buyurun beraber ziyaret edelim. Evet kıymetli dostlar, sizlerle birlikte o büyük gönül insanı Sümbül Efendi Hazretleri'nin manevi huzurlarındayız. Beraber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mezarlıklara geldiği zaman, büyük insanları ziyaret ettikleri zaman nasıl selam verirlerdi? O sünneti beraber ihya edelim inşallah. Efendimiz Cennetül Baki mezarlığına gittiği zaman oradaki metfun bulunan bütün mezarlıklara vardığı zaman beraber şöyle selam verelim mi? Esselamu aleyküm ya dâra kavmin müminin ve inna inşaallahu bikum lâhikûn diyerek Efendimiz orada metfun bulunan ruhaniyetleri, Efendimiz buyurur ki onlar canlıdır. Siz selam verin, onlar sizin selamınıza mukabelede bulunur. Alırlar selamlarınızı. Dolayısıyla biz de bugün o büyük gönül insanını selamlamış olduk beraber. Kıymetli dostlar, Sümbül Efendi Hazretleri kimdir? Sümbül Efendi Hazretleri'nin asıl ismi Yusuf-u Sümbül-ü Sinan'dır. Sümbül-ü Sinan'dır. Yani Sümbül Efendi Hazretleri dedik ya az önce, burası bir halveti tekkesi. Merzifon'da doğmuş. sekiz dokuz yaşlarında Merzifon'dan hafız olmuş ve buraya gelmiş. Şeyh Çelebi Hazretlerine iltisap etmiş. Ve bu dergahın baş talebelerinden bir tanesi olmuş. Küçük yaşlarda. Ve bunun farklılığını, bazı çocuklarınız vardır ya, üç dört tane çocuğunuz vardır ama içlerinden bir tanesi farklıdır. Bakışıyla, konuşmasıyla, duruşuyla farklıdır. İşte tekkede yüzlerce talebe var ama Yusuf farklıdır. Yusuf'un duruşu, Yusuf'un bakışı, konuşmasında bir hikmet vardır. Bunu Şeyhi Çelebi Hazretleri fark eder ve ondan sonra bakar ki onunla özel ilgilenir. Özel ilgilenilmesinden dolayı kıymetli dostlar, her ortamda olduğu gibi maalesef orada da diğer talebeler Yusuf'u kıskanırlar. Derler ki hocamız bu Yusuf'a özel ehemmiyet veriyor, özel ilgileniyor. Bunun sebebi nedir diyerek bunu fark edince Yusuf-u Sümbül-i Sinan Hazretleri'nin hocası Şeyh Çelebi Hazretleri hemen talebelerini bunu anlatma noktasında dikkat buyurun. Metot çok önemli. Çocuklarınız kıskançlığı kıskanabilirler. Ama kıskandıklarını onlara vaaz ederek, onlara kızarak, sitem ederek anlatmıyor. Onları topluyor. Evlatlarım gelin diyor. İşte büyük insan olmanın farklılığı kıymetli dostlar. Diyor ki toplanın evlatlarım. Hepsini topluyor buraya.
Diyor ki ey evlatlarım, şöyle çevreye dağılın. Dışarıda görmüş olduğunuz en güzel çiçekleri, laleleri bana getirir misiniz diyor. Bütün talebeleri çevreye dağılıyorlar. Çevrede en güzel açmış çiçekleri topluyorlar. Şeyhleri olan, mürşitleri olan hocalarına getirip takdim ediyorlar. Bakıyorlar ki Yusuf hala bir şey getirmemiş. Buna diğer talebeler seviniyor. Diyorlar hocam hani çok seviyordunuz Yusuf'u. Bakınız Yusuf hala size bir şey getirmedi deyince bakıyorlar o anda Yusuf elinde solmuş ve kurumuş bir sümbülle huzuruna gelir. Bunun üzerine şeyhi Yusuf'a o ana soruyu sorar. Der ki evladım, hani bütün evlatlarımız, bakın bütün e, talebelerimiz bize çevredeki en güzel çiçekleri topladılar. En güzel sümbülleri, laleleri, papatyaları getirdiler. Senin elinde kurumuş, solmuş bir sümbül mü bize layık gördün? Diyerek Yusuf'a bu soruyu yöneltince Yusuf döner hocasına şunu söyler kıymetli dostlar. Daha on üç on dört yaşında, bugün ergenlik diye ifade ettiğimiz, ona dokunmayın, ergen yaştadır, aklı selim hareket etmez dediğimiz bir yaşta, işte o büyük insan o yaşlarda gelecekte vefat ederken bile insanları nasıl mürşid edeceğinin işaretinin nişanesini gösteriyor. Diyor ki efendim, hangi çiçeğe vardıysam benim de gönlüm arzu ederdi ki size en güzel çiçekleri getireyim. Ama hangi çiçeğe vardıysam baktım ki Allah'la bir ülfeti var, bir muhabbeti, bir kurbiyeti var. Bundan dolayı Allah'la olan irtibatlarını kesmeye gönlüm el vermedi. Nerede baktım artık zikrini, tefekkürünü tamamlamış, bu sümbülü size getirebildim efendim deyince talebeler Yusuf'un farklı olduğunu, Yusuf'un manevi derecesinin diğerlerinden yüksek olduğunu anlarlar. Hocasının ona neden yakın ilgilendiği, özel ehemmiyet gösterdiğinin cevabını almışlardır. Kıymetli dostlar, o günden sonra Yusuf'un adı Sümbül olur. Sümbül çiçeği getirdiği için Sümbül Efendi diyerek nam salar. Bütün devlet ricali tarafından büyük ihtişamlar, ihtimamlar gösterilir. Çünkü onlar maddi komutan değildir. Onlar gönül komutanlarıdır. Gönül erleridir. Döneminde büyük ilmi çalışmalar yapmış. İşte Merkez Efendi gibi büyük tıbbi alanda büyük insanlar yetiştirmiş. O dönemde buraya devlet ricalinden çok insanlar iltisap etmiş. Vefat ettikten sonra sırf onunla aynı e, külliyenin etrafında metfun bulunmak için işte burada az sonra Hattat Hafız Osman ve devlet ricalinden birçok kişi burada metfun bulunuyorlar. Burada sırf yatabilmek, yer bulabilmek için vasiyette bulunmuşlar. Kıymetli dostlar, Sümbül Efendi Hazretleri'nin döneminde en meşhur olan bir olayla birlikte bu programı sonlandırmış olalım. Sümbül Efendi Hazretleri döneminde dedim ya, o dönem Yavuz Sultan Selim Hazretleri ile alakalı arasında büyük hadiseler geçer. Yavuz Sultan Selim, Koca Mustafa Paşa'nın isminin anıldığı bu mabedi yıktırmak ister. Ama öyle bir duruşu var ki o gönül erlerinin o büyük hünkâra Yavuz Sultan Selim'in karşısında cevap verecek hiç kimse bulunamazken Yavuz'un bu emrine mukabil olarak der ki Sümbül Efendi Hazretleri, gidin kendisine söyleyin, bu emri veren gelsin yapsın. Gelirsem der orayı kafasına geçiririm. O mabedi kafasına geçiririm der Yavuz. Bunun üzerine kıymetli dostlar, Yavuz Sultan Selim Han hızını alamaz ve gelir buraya. Orta kapıdan içeriye girer. Sümbül Efendi Hazretleri tervişanıyla, talebeleriyle birlikte bütün buradaki tekke odaların o kubbelerini, gelirsem kafana geçiririm dedi ya, onların başuçlarını vurdurmuş bir şekliyle Halife-i Müslimini kapıda karşılar. Halife o büyük insanı görünce yanlış yaptığını, nefsi fevri hareket ettiğini anlar. Bunun üzerine efendim siz bizim halifemizsiniz, devlet büyüğümüzsünüz, sizin sözünüz yere düşmemeli. Eğer bir şey söylediyseniz mutlaka yerine getirmeliyiz. Kafanıza geçiririm dediniz, biz talebelerimizle birlikte kubbelerin uçlarını vurdurduk der. O günden sonra Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri, Sümbül Efendi Hazretleri ile birlikte özel bir gönül bağı oluşur. O büyük insanı Ayasofya kürsüamlık makamına getirir. Ve bu dönemde o kadar ileriye gider ki devlet ricalinin Sümbül Efendi tekkesine olan iltisabı, buradaki zikirlere olan teşrifleri büyük ilmiye kolunda hep dedikodulara e, yelken açar. Dönemin Şeyhülislam'ı Ebu Suud Efendi. Ebu Suud Efendi ile Sümbül Efendi Hazretleri arasında geçen bir hadise. Der ki bu derviş bozuntusunun, derviş bozuntusunun cenaze namazı kılınmaz. Kılanın kisi de kılınmaz diyerek fetva yayınlar. Dönemin Şeyhülislam'ı meşihat makamından fetvayı yayınlar. Dikkat buyurun, bugün hani deriz ya ilmiye ile, fakülte ile tekke, tasavvuf hep çatışma anında. Bugünkü mesele değil aslında kıymetli dostlar. Tarih boyunca hep böyle olmuş.
Sümbül Efendi Hazretleri'nin vasiyeti var. Buyurur ki, bir, vefat ettiğim hiç kimseye söylenmeye. İkincisi, ikincisi benim cenazem Sümbül Efendi'den değil, Fatih Camii'nden kaldırılsın. Üçüncüsü, benim naaşım Sultaneyn Efendilerimiz. İşte buradan onların ayak ucundan aşağıya defnedilsin. Şu an makamlarının bulunduğu yere defnedilsin diye özel istekte bulunur kıymetli dostlar. Sümbül Efendi Hazretleri vefat ettiği gün hiç kimseye söylenmez. Fatih Camii'ne götürülür cenazesi ve o günde Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin kız kardeşinin sultanın cenazesi var. Sultanın cenazesi gereği bütün protokol, devlet ricali oradadır. Ve protokol gereği cenazeyi o zamanın Reisul Uleması, Şeyhülislam'ı Ebu Suud Efendi kıldıracak. Bayanın sultanın cenazesi kıldırması için önce erkeğin cenazesini kıldırması gerekir. Bunun için Sümbül Efendi Hazretleri'nin cenazesini kıldırır ama bilmez kimin cenazesini kıldırdığını. Akabinde sultanın cenazesini kıldırır. Kıldırdıktan sonra bakar ki tabuta hep omuz verenlerin çoğu dervişan kılıklı, böyle üzerindeki elbiseleri. Efendim bu kimdir diye sorar. Oradaki insanlar da efendim bu Koca Mustafa Paşa'daki Sümbül Sinan Tekkesi'nin dergahının şeyhi Yusuf-u Sümbül Sinan Hazretleri'nin naaşıdır, cenazesi. Eyvah der, eyvah. Biz bu adamla alakalı meşikat makamında fetva yayınladık. Dedik ki bunun cenaze namazı kılınmaz, kılan ikisi de kılınmaz diyerek resmi bir belge yayınlamışken bugün biz cenaze namazını bizatihi biz kıldırdık der ve hemen eyvah der, gider meşikat makamında Sümbül Efendi Hazretleri ile alakalı yayınlamış olduğu o fetvasını düzeltir. O günden sonra Ebu Suud Efendi denilir ki tasavvufa, dergaha, tekkeye, zaviyeye bakış açısı değişir kıymetli dostlar. Umarız inşallah bizler de bu programlarla birlikte siz kıymetli dostlarımızın bu tarihi eserlere, bu büyük gönül insanlarına bakış açımız, yaklaşımımız farklı olur. Ramazan vesilesiyle kalplerimiz yumuşamışken, kalplerimizin üzerindeki tozların zikirlerle birlikte kalktığı bir dönemde o gönül erlerinin huzurunda bulunmak, onlarla birlikte onları anlama adına onları tefekkür etmek güzeldi, feyizliydi kıymetli dostlar. Bu hazirenin içerisinde yine Sümbül Efendi Hazretleri'nin manevi kanatları altında bulunan Kur'an-ı Kerim'imizi bu Kur'an ayında hep okuduğumuz, sevaplarını hep paylaştığımız meşhur Kur'an-ı Kerim'in arkasında yazan Bu Kur'an Hattat Hafız Osman hattıyla yazılmıştır diye hep metin görürüz ya. İşte o büyük insan burada metfun. Hemen ona da bir selam verelim. Programımızı onunla birlikte bitirmiş olalım inşallah. Rabbim onların şefaatlerine nail eylesin. Açmış olduğu yolda ilerlemeyi bizlere nasip eylesin. Buyurun efendim.